Diyarbakır Hani'de AK Parti ilçe binasına yapılan saldırıyı ve Cuma günü İzmir'de Halkların Demokrasi Partisi il binasına yapılan saldırıyı ve işlenen cinayeti şiddetle kınıyoruz. Ve <clears throat> bunun siyasetimizin üzerinde ve Türkiye'nin üzerinde bir gölge oluşturmayacağına inanıyoruz. Türkiye'de milli iradeyi saptırıcı ve yanıltıcı hiçbir sürecin başarı sağlayamayacağına geçmiş örnekleriyle bolca şahitlik edilmiştir. Bundan sonra da asla milli iradeye gölge düşmeyecektir ve Türk siyasetinin bir aktörü olarak İYİ Parti, milli irade üzerinden Türkiye'nin kendisine yakışan dünya üzerindeki yerini alacağına inancımız tamdır. Değerli basın mensupları, hızla akan süreç içerisinde pandemiyle ilgili dünya genelinde belli ve iyi bir aşamaya gelindiğini görüyoruz. Ancak pandemiye girerken Türk ekonomisinin kırılgan yapısı pandemiyle beraber daha da farklılaştı. Özellikle ülkeler pandemi sürecinde doğrudan desteklerle gelir kaybındaki toplum ve <clears throat> insanların yanında oldular. Türkiye genel olarak doğrudan destek konusunda gerçekten çok gerilerde kalan bir ekonomi olarak karşımıza çıkıyor. Ve genel olarak da kredi üzerinden bir finansal destek sağlama yoluna gitti. Bu destek olmaktan bugün artık bir büyük problem olmaya dönüştü. Bugün sabah saatlerinde Sayın Genel Başkanımızla beraber Afyon Emirdağ'daydık. Bir seyahat acentası sahibi bu nefes kredisinin nefeslerini kestiğini belirtti. Ve bu anlamda gerçekten ekonomide, özellikle KOBİ'lerde Büyük problemin yeni fark edildiği konuşuluyor ve yeni hissedildiği toplum tarafından aktarılıyor. Bu bağlamda bizzat son yayınlanan TÜİK rakamlarına baktığımızda Türkiye'de fakirliğin yaygınlaştığı ve derinleştiğini görüyoruz. yirmi üç buçuk milyon insanımızın fakirlik sınırının altında yaşadığını görüyoruz. iki bin on sekiz yılında on altı milyon olan bu rakam geçtiğimiz beş yıl içerisinde yedi buçuk milyon artmış. Türkiye yedi buçuk milyon insanını dahi daha fakirlik sınırının altına çekmiş. Bu haliyle dört, her dört kişiden birisi, birisinden daha fazlası Türkiye'de fakirlik, açlık sınırının altında. Tekrar ediyorum, her dört kişiden birisi, hatta birisinden biraz daha fazlası açlık sınırının altında. İş sahiplerine baktığımızda ortalama ücret asgari ücret olmuş durumda ve asgari ücret Diyanet'in bizzat açıklamalarıyla fitre üzerinden sadece karın doyurmak için bir dört kişilik bir aileye gerekli gelir üç bin üç yüz altmış lira, iki bin sekiz yüz otuz beş lira olduğunu düşündüğümüzde asgari ücretin her asgari ücretli aile beş yüz otuz beş lira ilave gelir desteğine muhtaç. Fitreye muhtaç. Bu Türkiye'nin daha önce yaşadığı tablolardan daha kötü bir tablo. Geliri azalan ve azalan geliri de dağılımı çok kötü bozulan bir Türkiye içerisindeyiz. Ve bunlar fakirin daha fakirleştiği bir durum içerisindeyiz. Ne yazık ki pandemi sürecinde Türkiye'yi yönetenler insanına doğrudan destekle yanında olmayı becerememiştir. Bütün verilen doğrudan destek sadece Türk Telekom'la Lübnanlı Hariri ailesinin Türkiye'ye bıraktığı dört buçuk milyar dolar etmemektedir. Yaklaşık kırk üç milyar liralık bir yük bırakıp gitmişlerdir. Minimum bu Türkiye'nin pandemi sürecinde doğrudan desteklerinden daha fazladır. Ekonomi olarak bir başka konuya ve bizzat Sayın Erdoğan'a buradan seslenmek istiyoruz.
Ekonomi ekibimizin çalışmasıyla ilginç bir sonuç ortaya çıkmış. Sayın Erdoğan'ın yaygın ulusa seslenişinin ardından, her seslenişin ardından Türk lirası yaklaşık yirmi beş kuruş değer kaybetmekte ve bu da dış borçlar üzerinden, sadece dış borçlar üzerinden Türkiye'ye yüz on iki milyar liralık bir maliyet yüklen, yüklemektedir. Bunu dikkate alarak medya programlarını yapmasını milletimiz adına talep ediyoruz. En son programı da yine Türk lirasının yüzde beş değersizleşmesine neden olmuştur. Ne yazık ki partili cumhurbaşkanlığı sistemi Türkiye'deki problemleri derinleştirmiş ve yaygınlaştırmıştır. Bütün dünyada zaman zaman milli paralar devalüe edilmektedir. Ama Temmuz iki bin on sekizden bu tarafa baktığımızda parası en fazla değer kaybeden ülke bu anlamda sayılan ülkelerin anlamında yüzde elli iki ile Türkiye'dir. Bizden sonraki ülke Brezilya'dır ve değer kaybı yüzde yirmi beştir. Yaklaşık bizim yarımızdır. O nedenle iki bin on sekiz Temmuz'undan bu tarafa, partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin uygulamaya geçişinden bu tarafa Türkiye dünyayla negatif ayrışma içerisindedir ve Türkiye dünya ile arasındaki mesafeyi açmakta ve zayıflatmaktadır. Bunun en önemli göstergelerinden bir tanesi de net doğrudan yabancı yatırımlar ilk defa Cumhuriyet tarihinde Türkiye'de negatiftir. Türkiye bin dokuz yüz elli sekiz krizini gördü, dış ödeme moratorium ilan etti. bin dokuz yüz doksan dört döviz krizini yaşadı, iki bin bir döviz krizini yaşadı. Ama ilk defa, ilk defa net doğrudan yabancı yatırımda negatife düşmüş bir tabloyla karşı karşıyayız. Bunun, bunun birebir partili cumhurbaşkanlığı sisteminin yarattığı güvensizlik ortamıyla ilişkisi vardır. Bu anlamda şunu net olarak söylememiz lazım. Bugün Sayın Erdoğan'ın ve kadrolarının ve partili cumhurbaşkanı sisteminin bu ülkenin adalet ve zenginlikle arasındaki önündeki en büyük engeli teşkil ettiğini söylemek doğru olacaktır diye düşünüyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Varsa bir sorunuz.
Kabul edildi. Sizin bu konuya ilişkin bir değerlendirmeniz olacak.
Biz hem Anayasa Mahkemesi'ne hem hukukun işleyişini takip ediyoruz, hem Anayasa Mahkemesi'nin işleyişini takipteyiz. Hem de bu konuda Sayın Erdoğan'ın ifadelerinin takibindeyiz. Evet.
Efendim benim de birkaç sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, şimdi Yargıtay beşinci Daire Üyesi İsa Çelik'in sosyal medyadan bir paylaşımı oldu bugün. Ee, FETÖ'nün beyin takımının hala faaliyette olduğu ve kritik görevlerde olduğunu söyledi. Sizin bu konuyla ilgili değerlendirmeniz ne olur?
Şöyle söyleyeyim ben, son zamanlarda, son iki ayda Türkiye'de mafya kaynaklı iddialar var. Yer ve zaman bakıyorsunuz, önemli kısmı doğru. Suçu işlemeyi önlemek amacıyla kurulmuş İçişleri Bakanlığı var. Bunun başında bakan var. Bunun iddiaları var. Bunun iddiaları da doğru. Mesela bir tanesi, özellikle burada belirtmek istiyorum, Sayın Şentop'un da müdahil olduğu, mafyadan on bin dolar maaş alan kişinin bugün milletvekili olmadığını anladık. Ama bu şahsın daha önce milletvekili olduğu anlaşılıyor. Tartışmalar var ama hiç kimse, bakın dikkatini çekerim, bu şahsın hangi partiden olduğunu tartışmıyor. Değil mi? Bu bize bir şey anlatmıyor mu? Yani milletvekili mi değil mi, daha önce mi, bu mu, ama hangi partiye mensup olduğu konusunda hiçbir şüphe yok. Hiç kimse, seksen dört milyonda hiçbir şüphe yok. Bunun hiçbir karşılık bulmaması, baktığımızda bu dediklerinizi ve bu olaylarda adı geçenlerin önemli bir kısmının hem Sayın Erdoğan'la hem ekibiyle hem bakanlarla boy boy fotoğrafların olması bize Berat Albayrak'ın sözünü hatırlatıyor. At izi it izine karışmıştır. Allah sonumuzu hayır edecektir. Çünkü Türkiye'de dinamik bir siyasi yapı ve toplumsal karşı olan bir siyasi yapı mevcuttur. Evet.
Bir de efendim Sezgin Baran Korkmaz işi gündemde son dönemde. Ee, şimdi Amerika iadesini istedi. Ee, bu ikinci bir Rıza Zarrab olayına dönüşür mü, sizin değerlendirmeniz ne olur?
Bütün bunlar ondan çok daha fazla. Ne yazık ki, ne yazık ki askerlerin başına çuval geçirme için Amerika'ya tavır koyamayan Türkiye, Rıza Sarraf için her şeyini koydu. Ve artık Amerika-Türkiye ilişkileri Erdoğan Amerika ilişkilerine döndü bu nedenle. Biz tabii bütün bunların üzerinde bir devlet duruşu sergilemeyi bekliyoruz. Ve ne yazık ki gayri meşru çerçevede adı konuşulanlarının tamamına yakının Sayın Erdoğan ve çevresiyle çok yakın fotoğrafları ve hikayeleri e, kamuoyunun malumu. Bu onlardan çok daha fazla ama Türkiye'de denetim e, mekanizmaları, e, yargı ve medya anlamında nasıl bir sıkıntılı Türkiye olduğunu da göstermekte. Türkiye bunların hepsini aşıp inşallah aşıp ve e, güçlü bir sürece girecek. O nedenle de siyasal iklimin değişmesini talep ediyoruz. Türkiye artık siyasal iklimini değiştirmek zorundadır ve milletin talebi bu yöndedir. Sayın Erdoğan'a da buradan çağrımız, Cumhur İttifakı'na da çağrımız, bir değişim talebini görün. Bunun üzerine çok uzun oturdukça size de Türkiye'de maliyeti artmaktadır. Evet. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederiz.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel.